Merhabalar değerli basın mensupları. Ben Çağdaş Hukukçular Derneği Ankara Şube Başkanı Murat Yılmaz. Ee, aileler esasında her şeyi söyledi. Ben sadece iki cümleyle şunu söyleyeceğim. Bu ülkede kolluk kuvvetlerinin uyguladığı şiddet, yargısız infazların tek sebebi vardır. Siyasal iktidarların bu katillere sahip çıkması ve aynı zamanda bugün Başbakanın e, benim kolluk kuvvetlerim, polisim destan yarattı deyip yargının da bir destan yaratma, katilleri koruma konusunda bir destan yaratma şeklindeki bir algısıdır. Bu ülkede maalesef kolluk kuvvetlerinin yargısız infazlarına, şiddetine, öldürmelerine karşı yargı bir cezasızlık politikası gütmektedir. Bugüne kadar polis infazlarında hiçbir polis cezalandırılmadı. Göstermelik cezalar verildi. Bunların amirleri İçişleri Bakanı'na varıncaya kadar valiler terfi edildi. Bugün başımızdaki İçişleri Bakanı'na baktığımız zaman nereden nereye gelmiş olduğumuzu görmekteyiz. Ama biz şunu biliyoruz. Bu katliam emrini veren, bu ölümlerden sorumlu olan tek kişi siyasal iktidarın başındaki başbakandır. Yargı bugün eğer A K P yargısı olarak bu katilleri korumaya devam eder, e, katilleri korumaya devam ederse ve ölen gencecik insanların kanı yerde kalırsa biz biliyoruz ki yarın öbür gün başbakan da A K P iktidara gittiği zaman bu yargıda bu şekilde görevini kötüye kullanan ve soruşturma dosyalarını sümen altı yapan, polislerin yargılanmaması için bin dereden su getiren yargı mensupları da elbette hukuk çerçevesinde yargılanacaklardır. Biz de Çağdaş Hukukçular Derneği olarak e, Gezi Parkı olaylarında bu ülkede daha önce polis tarafından öldürülen ve Recep Tayyip Erdoğan'ın başbakanın açıklamalarından bundan sonra da insanlarımızın ölüm emri verildiği için bundan sonra da insanlarımız polis tarafından öldürüleceği gözetilerek biz Çağdaş Hukukçular Derneği olarak bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da ailelerin yanında yer alacağız. Bu katliamdaki sorumluların yargı önüne çıkarılması, ceza alması için elimizden geleni yapacağız. Teşekkürler.
Merhaba arkadaşlar, ben e, Ethem Sarısülük ailesinin avukatıyım. Bu ülkede Gezi sürecinde beş siyasal cinayet işlendi. Bu siyasal cinayetlerin failleri milyonların gözleri önünde belliydi. Polisti, polisle işbirliği yapan sivil çetelerdi ve bu cinayetlerin önünü açan, teşvik eden siyasal iktidardı.
Beş siyasal cinayetin yakınlarını bir araya getirdik. Avukatları olarak bir araya geldik. Ve bu süreç içerisinde sürekli şu açıklamayı yaptık. Bu siyasal cinayetler aydınlatılmayacak. Yargı elinden geldiğince engellemeye çalışıyor. Polis elinden geldiğince engellemeye çalışıyor. Siyasal iktidar polisi koruyor, yargıya talimat veriyor, talimat verdiğini açıkça söylüyor. Yargı, siyaset, polis işbirliği içerisinde beş siyasal cinayet davası ve soruşturması yürümüyor. Yürümediği için beş siyasal cinayeti de aynı anda Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne götüreceğiz. Bunun hazırlığı içerisindeyiz. İç hukukun etkisiz hale geldiğini, çöktüğünü iddia edeceğiz. Bu iddiamızın birinci dayanak noktası siyasal iktidarın politikası olacaktır. Yüzlerce insan sakat bırakıldı, ağır yaralandı. Gözleri kör edildi. Bu çok basit bir olay değil. Gaz kapsüllerini polis memurları siyasal iktidardan aldıkları cesaretle insanların kafalarına sıktılar. on dört on beş yaşındaki çocukların ensesine sıktılar. Kameralar bunların hepsini kaydetti. Ama hiçbirisi aydınlanmadı. Hepsi, hepsi faili meçhul diye kaldı. Faili belli olan Ethem davası ne halde derseniz, faili meçhul olaylardan farkı var mı? Faili belli aramızda geziyor. İşte bu iç hukuku tümüyle çökerten, yargıyı, polisi, bütün devlet kurumları içerisinde tekleşen, siyasal merkeziyetçilik kuran bu siyasal iktidar iç hukuku Gezi sürecinde tamamen çökertti.
Abi burada hocam tüm faillerin isimleri de var. Onlar da belli.
Evet, yani e, faillerin isimleri var. E, isimleri belli olanlarla belli olmayanlar hiçbir şey fark etmiyor Türkiye'de. Beş siyasal cinayet davası var. Bir tane tutuklu var mı?
Yok.
Ama bu gezi eylemlerine katılanlar yüzlerce insan gözaltına alındı, tutuklandı.
Suçsuz yere öğrenciler yok.
İç hukuk çökmüştür. Türkiye'de yargı bitmiştir. Yargı, polis, siyaset işbirliği içerisinde A K P'nin yeni derin devleti kurulmuştur. Buna karşı mücadelemiz devam edecek. Bu beş siyasal cinayet davasında iki taraf var arkadaşlar. Birisi katiller. Katillerin avukatları, siyasal iktidar, polis, yargı, savcı, başbakan. Diğer tarafta ise bu mücadele sürecinde şehit düşen insanların yakınları.
Bu davalarda iki taraf var arkadaşlar. Birisi siyasal iktidar, birisi direnen halk. Meydanlarda, sokaklarda süren mücadele bir parçasıyla da artık mahkeme salonlarında sürecek. Bütün direnen halkı bu davalara müdahil olmaya çağırıyoruz. Teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Uzun ve acılı bir e, basın açıklaması oldu. Sabırla dinlediniz. Çok teşekkürler. Sanırım soru yok çünkü olay bütün boyutlarıyla biliniyor ama avukatlar burada varsa bir şey buyurun.
Adınızı öğrenebilir miyiz?
Kazım Bayraktar.
Kazım Bayraktar.
Ee, bu arada bir bilgi vermek istiyoruz. Bugün Ethem'in polis tarafından katledilişinin kırkıncı günü dolayısıyla Ethem'in vurulduğu yerde bütün aileler olarak orada olacağız. Bütün halkımızı ve siz basın emekçilerini bekliyoruz.
Kaçta?
Saat on sekizde, akşam altıda.